Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yönetmenliğini Fehmi Öztürk'ün üstlendiği, senaryosu Meriç Acemi'nin imzasını taşıyan Cam Tavanlar'ın oyuncu kadrosunda Bensu Soral, Kubilay Aka, Hatice Aslan, Utku Ateş, Ahmet Melih Yılmaz, Beril Kayar, Ayten Soykök, Mehmet Bilge Aslan gibi genç ve usta isimler bir arada yer alıyor. Senle ben aynı gökyüzüne bakıyoruz ama benim yıldızlarla aramda cam tavanlar var. Cam Tavanlar 1. bölümüyle ekrana gelecek. Kadınların merdivenleri tek tek tırmandığı, erkeklerin ise asansörle dümdüz yukarı çıktığı bir dünyadayız. Bu dünyanın tam ortasında azimli, çalışkan, güçlü bir kadın Leyla. Dişiyle tırnağıyla kurduğu restoran zincirinin CEO'su. Erkekler dünyasında bir kadın olarak varlığını korumaya çalışan Leyla, restoranda ansızın patlak veren bir yangının sonucuyla mücadele etmeye başlıyor. Fakat devasa bir problemin adım adım yaklaştığından henüz habersiz. Leyla ve başarılı bir yönetici olan Cem Kumcu'nun yollarının kesişmesi ikili arasında kolay kolay sönmeyecek bir yangın başlatıyor. Alevler yükseldikçe mücadele, rekabet, çekişme ve aşk harlanacak. İkili kendilerini büyük bir savaşın içinde bulacak. Bakalım bu savaşın galibi kim olacak? Uzun zamandır konuşulan ve büyük merak uyandıran Cam Tavanlar 9 Haziran Çarşamba akşamı saat 20'de Show TV'de başlıyor. Videom burada sona erdi. Videomu beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.